Babacığım, bir şey mi oldu? Nereye bakıyorsun öyle?
Karanlık gözlerle çok uzaklara bakıyorum babacığım.
Neden?
Emsal Hanım bakıyor ya hep.
Ne varmış orada, ne görüyorsun?
Vallahi bir şey göremedim babacığım. Zannımca bir tek zenginler görüyor. Kör oldu gözüm bakmaktan ama yok yani, karanlık. Gülme kız. Baksana. Kim bilir neler görüyor orada kadın.
Yangın mı bu? Ne oluyor orada? Oh Yasemin. Sakın. Sakın böyle bir şey yapmış olma. İçeride. Bebek içeride. İçeride.
Kurtarın beni imdat! Kurtarın beni!
Çocuk! Çocuk içeride kaldı. Yardım edin! Kimse yok mu? Abdullah! Abdullah! Zeynep! Zeynep! Abdullah! Yetişin!
Ne oluyor böyle Emsal Hanım? Yetiştik.
Zeynep içeride kaldı.
Çabuk suları boşaltın, koşun.
Zeynep içeride kaldı. Zeynep içeride kaldı. Ne olur ölmesin, ne olur. Zeynep! Zeynep! Zeynep içeride kaldı. Zeynep! Zeynep! Bebek. Bebek içeride. Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Bebek. Abdullah. Abdullah. Abdullah yardım et. Bebek. Bebek içeride. Kurtarın. Kurtarın. Kurtarın.
Nani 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 nani. Nani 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 nani. Ben itfaiye oldum babaanne, yangını söndüreceğim. Yaşasın sarılma en sevdiğim.
Emsal Hanım, kötü bir şey yok değil mi? İyisiniz.
Böyle bir an yaşanmadı. Sil aklımdan.
Atoş, abacığım ne oldu? Herkes iyi mi?
Çok şükür. İyi abacığım. Sorma başımıza gelenleri. Verilmiş sadakamız varmış.
Nejat, ilk yardım çantası, hadi koş koş. İyi misin?